Evet dostlar, şimdi güncel hasarımızı deniyoruz. Evet, en yüksek üç yüz on K attı. Evet, güzel. Daha biyolog falan eklenecek buna. Hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Farm iki yeni bir videoyla karşınızdayız. Bakalım, şu an bilgisayar bile kastı. Oho, fena bir kalabalık var ve hesap hareket edemiyor. Baksanıza, millet mesaj yazmaya başladı. Hemen bir C H atalım oyuna hızlı başlangıç için. Hemen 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 bizim ivedi hemen hareket etmemiz lazım. Şöyle hemen şunları takalım. Tak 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 tak. Baksanıza, hemen adamlar geldiği gibi ailesine alım vardır. Çarttır curttur. Hemen gidelim ikinci köye. İkinci köyde oyuna hızlı bir başlangıç yapalım. <clears throat> Hemen hemen şuradan F bire birilerini koyalım. Şuradan başlayalım. Bu neymiş ya? Fujitsu. Bilgisayar bile kasıyor şu an. Sen katılış yapanlar falan çok fazla var. Hemen alabildiğimiz kadar hızlı level almaya bakalım. Hemen şunu da toplayalım. Her otomatik toplamayı açalım. Tamam, hemen devam edelim. Hiç geri kalmadı. Hemen hızlıca bir C H atmamız lazım. Çünkü skill'ler gelmedi. Hemen bir C H atalım. Skill'lerimize bakalım. Hemen şuradan S T R'ye verelim. Şimdilik hasarımızın fazla olması için hemen hava kılıcını al. Evet. Pazar kur görevi varmış. Şimdi mecbur hemen köye gidelim. A bir ışından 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 hızlı. Hemen C H'mizi değiştirelim. Bakalım pazar açıyor mu? Yok, bu açmıyor. Hemen C H bire ışından. Köyün ortası büyük ihtimalle boştur. Hemen pazarımız var. Yatalım. Gerçi uzaktan arama olduğu için. Hemen arkadaşlar köyün ortasına hemen hızlıca bir pazar atalım. Zaten bunlar sınırsız oluyor. Ücretsiz demek. Yani ne yazalım? Depocu almayan pişman, depocu şişman mıydı? Neydi lan? Depocu şişman, almayan pişman ama biz tam tersini yazdık. Neyse hemen atalım. Lan atacak bir şey de yok. Hemen şunu yüz on, gerçi on birden alsa alınca pazar dağılır. Şöyle hemen onu da kuralım. Attık. Hemen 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 devam. Şuraya kuralım pazarı. Tamam, kurduk. Hemen aynı şekilde ikinci köye ışınlanalım. Devam edelim. Çünkü çok geri kaldık. Hemen geri kalmamak için yetişelim.
Hemen şu taraftan gidelim. Battle Pass'a bakalım. beş metinimizi aldık. Metin sayıları da az bu arada arkadaşlar. Kolay yapalım diye. İleriki metinler tabii ki yüksek. Hızlıca hemen şunu da koyalım üçe. Hemen devam devam devam. Geri kalmak yok. Hemen karanlık metini çekelim. Zaten bir sürü exp alırız. Hemen K D P alalım. iki üç tane almak lazım ama şimdi bakacağım neler varmış. Biyolog gördüğünüz gibi. Hemen tekrardan S T R'ye verelim. Hemen. Şimdi şurada bir tamam. Hem pelerini de eksik etmiyoruz ki çar hızlı level atlasın. Zaten bu, bu, bunun gibi P V P'lerde level, level açısından sıkıntı yok. Kızıl'da bile yüz beş olursunuz. Çar otomatik farma bırakın. Hasarınız da yüksek olsun yeter. Hızlı metinden zaten X geliyor Kızıl'dakinden. Hızlı hızlı atlarsınız. Hemen devam dostlar. Hemen şuradan bir oyunun sesini bir kısalım. Çünkü çok karışmaya başladı sesler. Hemen altmış K hasarımız var. Hemen hemen hızlıca şey yapmamız lazım. Kimseden geri kalmamamız lazım. Adam kaç level? yirmi iki level. Ben bir level iddiasında değilim ama şimdilik en azından çarı bir belli bir seviyeye getirmek için hızlı level almamız lazım. Şuradan şunu da basalım. Yani metin farmı attığımız kadar güçlüyüz. Hemen atalım bak. Hemen. Evet dostlar, otuz level olmuş bulunmaktayız. Biyolog hemen görevlere geldi. Şuradan devam edelim. Uzaktan markete girelim. Şuradan biraz kutsama küresi mi? Yok. Biz hemen iki üç tane kırmızı demir pala ekleyelim. Çünkü lazım olacak bize. En azından bir kırk ort bile bizim işimizi çok fazlasıyla görür. Hemen pelerine de basalım. Gelsin slotlar. Hemen burada otomatik farmı almadan oynuyoruz. Daha hızlı olmak için ama daha yavaş oynuyoruz gibi. Bakalım devam. Aha ort geldi direkt. kırk iki ort hemen çıkartalım. Kostümü de çıkartalım şuradan ki hemen hızlı. Tamam, onu da tak, onu da tak. Şimdi hemen hava kılıcını koyalım. Şöyle koy. Hızlı oynarken koymayı unutmuşuz. O arada kalmış onlar.
Hemen F. Çek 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 çek. Tamam, bizim daha şeyimiz kalmadı. Hemen hızlıca ne? Hasarımız da yüz beş K'ya kadar geldi. Bu şekilde hızlı farm yaparsak çok iyi olacak. Hemen şunları kapatalım. Battle Pass'ta büyük ihtimal siz gördüğünüzde ben bu bütün metinleri yapmış olacağım. Katile, hatta John'a kadar. Bununla birlikte güncel hasarımız güzel bir hasar olacak diye düşünüyorum. Burada, burada bak canavar takılı kalmış. Hemen şuradan canavarı kapat. Metinde genişlet hemen. Başlatalım. yüz on K bir hasarımız var. yüz on bir K hatta. Bunları arttırarak ilerlemek istiyorum. Çünkü level alınca benim elime bir şey geçmeyecek. Bir level bonusu var yüz beş seviyede. O kadar. Bakalım. Şuradan devam edelim. Bir K D P geldi ama kırk ort bu bizim işimizi zaten görmez. Olmaz. O yüzden devam. Dostlar hemen geldik böyle, hemen şeyimizi yaptık. Evet dostlar, son durum böyle. Yanda bir suru açtım. Sürgün farm yapmak için. Yandan da savaşçıyı böyle metinleri gördüğünüz gibi bitirdim. Orman metnine geldim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bak on metin, on beş bir sürü yaptık. Yaklaşık bir elli metin kadar geldi. Katil metni kaldı. Onu da boş bir zamanda yapmayı düşünüyorum. Hasarımız iki yüz K'ya geçti. Şimdi hasarımızı nasıl arttırabiliriz diye düşünüyoruz. Bu sandıklardan da bu arada bunlar çıkıyor. Bunları açmayacağım. Şu an piyasası yüksek. Piyasası düşünce zaten bol bol açarız. İçinden metinli item de çıkmıyor. Beni tek ilgilendiren şu an için plaka kutusu. Onu da kaskı eğer basarsam diye. Geri kalanına devam ediyoruz dostlar. Bakalım neler yapacağız. Hemen hızlı hızlı farmımıza devam edelim. iki yüz on beş K'lık bir hasarımız var. Güç de yapmıştım siz yokken. Bunu tam videonun girişinde görmüştünüz. Küpeye hemen bir güç ekledim. Bakalım başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Metne en fazla daha fazla bir, ay metne diyorum, kırmızı demir palaya en fazla daha fazla bir hasar getirebiliriz. Bunun haricinde yine bak sürgün farm yavaş yavaş birikmeye başlıyor. Bir yandan da oyundan geri kalmamak için devam ediyoruz dostlar. Şöyle bir elli ortluk bir kırmızı demir palamız var. Onu getirdik. Hemen şunu durduruyorum. Durmuyor şu an. Hı. Şunu da hemen marketten değil, işte yardımcısının taşı çıkaralım. Paramızı fuzule yapmayalım. Hemen attık buradan. Hemen şuradan al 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 al. Hızlı hızlı bir şekilde farma. Bakalım sekiz orta bizim hasarımıza ne kadar fark ettirecek. iki yüz on beş K'lık bir hasarımız vardı. Hemen attan inelim.
iki yüz seksen bir S T R verir şu an. iki yüz on beş K'lık hasarımız oldu. iki yüz otuz altı K kritikle, deliciyle birlikte. Yaklaşık yirmi K'lık bir hasar fark ettirdi. sekiz ortalama. Çok güzel bir hasar. Devam edelim dostlar. Oyundan geri kalmayalım. Diğer kırmızı demir palalarımız da gelmiş ama pek istediğim gibi gelen bir tane daha yok. Şunu da hemen ortalamaya bırakacağım. Şöyle elli yazsak elli beş yazalım. Belki gelir. Gelirse yine bir yirmi otuz K hasarımızı fark ettirir. elli beş yazalım. Bir de ikinci şey olarak güç koyalım. Belki güçlü gelir. Başlattık dostlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi sağda zaten yine sürgün farmını kasıyor. Ben böyle sıra yaptım. Çok item yapmasan da çar yatmıyor zaten kolay kolay. Şunları on M'ye atalım. Daha on, on beş olsun. Şunu da yirmiye koyalım. Şu metin kaskını da ürettik ama hemen bir iki yüz M'ye yapıştıralım şu an. Piyasayı tam bilmiyorum ama koydum bakalım neler olacak göreceğiz. Devam edelim kaldığımız yerden. Bakalım neler var şimdi. Bakalım burada. Zaten bunlar oyunun verdikleri. Onun dışında biz kendimize bir şey yapabilirsek yapalım. Bir görev yüzüğü düşünüyorum. Bir de kuvvet yüzüğü yapabilirsek. Şu an için düşünmüyorum kuvvet yüzüğü çünkü metinli itemlere basma önceliğimiz. En azından artı altı artı yedi yapana kadar. Çünkü dört metin veriyor. beş artı dokuzu zorlamaya gerek yok. En fazla istiyor. Onun ilerleyen zamanlar zaten bolca plakamız olur. Onlarla yaparız. Dostlar. iki yüz otuz dokuz K'yı gördük. iki yüz kırkı da gördük. Şu an için sabah saat altı kırk iki. Sabah saat altıda bu hasarı görmek cidden güzel. Tabii ki biyoloğu yapmamız oyunda çok şeyin kaderini değiştirir. Toplu ver diyelim. Hemen ruh taşını da ver diyelim. Görevi bitir. Tamam. elli S T R veriyor. Bunu yaptığımda da büyük ihtimal hasarımız uçacak. En azından bir otuz kırk K kadar olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir otuz daha alabildiğimiz kadar alalım. Gerisini yapacak bir şey yok artık. Bir şekilde halledeceğiz.
Bakalım nelerimiz var mı? Şimdi buraya log'dan şuradan. Arkadaşlar bu arada videolar hoşunuza gittiyse beğeni yapıp abone olmayı da unutmayın. Yorum yaparsanız elinize sağlık. Şimdiden teşekkür ederim. Evet dostlar, buz topunu yaptım. Şimdi güncel hasarımızın ne kadar arttığına bakmak istiyorum. iki yüz otuz yedi. Maksimum iki yüz kırk K oluyordu hasarımız. Şimdi bakalım yüzde on geldiğinde ne kadar etki edecek. Evet, çok bir etki edemedi gibi. Maksimum iki yüz kırk K görüyorduk. Yani iki yüz elliyi falan görüyoruz şu anda. Maksimum iki yüz kırk sekizi gördük. Şurada bu Battle Pass'larda katil kaldı. Sonrasında devam edeceğiz dostlar. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım neler yapabiliriz. Bu sahada yine kasmaya devam ediyor. Biz o sırada hesabımızdan geri kalmamak için şöyle bir sıralamaya bakalım. Sıralamada hasarlar gözükmüyor. O çok saçma olmuş. Bunu keşke düzeltseler. Yani en azından herkesin kaç vurduğunu bilsek. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Geri kalmamak adına. Dostlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi burada video kayıtta bakalım. Tamam. Şöyle alta atalım. Dakanın kulağı alıp bir tane görev yüzüğü yapmayı düşünüyorum. Çünkü on canavar yirmi metin bonusu içinde var. Bakalım şimdi neler yapabiliriz dedik. Şimdi dört tane ork kafası vardı zaten. Bir tane de Dakanın kulağıyla biz yapıyoruz. Şuradan yüzük kısmından marketten bir şey satıldı. Metin kaskı satıldı. iki yüz M'den bu arada. Acaba ucuzdan mı sattık şu an için bilmiyorum. Satılması da bir ayrı. Çünkü çok geçmedi. kırk dakikaya yakın oldu koyalım pazara. Devam edelim dostlar. Hemen şuradan görev yüzüğümüzü alalım. Pazarımızdan şöyle iki yüz M'ye alalım. Çünkü üretme yüz M'ymiş. Metin kaskını satıldı zaten. Bastık. Başarılı aldık. iki yüz kırk kaydı ortalama. Şimdi elli metinli elli canavar hemen durduralım. Hasarımız toplam kaç K oynayacak? O yüzden bir şunu da hemen F beşten taşlarını çıkaralım. Zaten varmış envanterde. Hemen şunları yeni K D P'ye geçirelim. Hemen aldım. Tamam, doğruya takmışım. elli dört ort. Bunu da takacağız. Bunu da taktık. Kapattık. Bir hava kılıcı aldık. Bakalım şimdi hasarımız kaçmış. Haydi bismillah diyelim. üç yüz K'yı gördük dostlar. iki yüz kırk iki yüz elli K'ydı. Yüzük ve yeni K D P ile birlikte hasarımız üç yüz on K'yı gördü hatta.